Merhaba arkadaşlar, Barışla Dersteyim'in yeni bölümüyle karşınızdayım. Bugün İngilizce çözeceğiz. Hemen testimize geçelim. Sınava başla diyelim, başla diyelim. Birinci soru. Soruda boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi, ifadeyi işaretleyiniz demiş. Kerem, do your friends, senin arkadaşların bir şey yapar demiş. İlker de hayır, onlar yapmaz, onlar pul biriktirir demiş. Buna göre Kerem ne demeli? Ne demeli? Senin arkadaşların İlker'in bir kere hayır diyeceği bir şey söylemeli. Have hobbies'e geçelim. Have, C şıkkına bakalım. Have hobbies. Do your friends, senin arkadaşların, have hobbies, hobi yapar mı? Hayır, onlar yapmaz. Onlar pul biriktirir. Pul biriktirmek zaten bir hobi olduğu için bu şık çok, bunu söylemesi çok saçma olur Kerem'in. C'yi eledik. B'ye geçin. Collect stamps demiş. B şıkkında. Senin arkadaşların pul biriktirir mi? Hayır, onlar yapmaz. Onlar pul biriktirir. Hem hayır diyor hem evet diyor. O zaman B şıkkı da yanlış. Doğru cevap A şıkkı. Biz bakalım A şıkkına yine de. Go fishing. Balık tutmak. Senin arkadaşların balık tutar mı? Hayır, onlar yapmaz. Onlar pul biriktirir. Mantıklı. Mantıklı. Yapmaz, onlar pul biriktirir. Doğru cevap A arkadaşlar. Go fishing. Hemen ikinci soruya geçelim. Soruda boş bırakılan yere uygun gelen ifadeyi işaretleyiniz. Ayla bir şey sormuş. Gülay da Chinese Whispers, kulaktan kulağa demiş. Hemen Ayla'nın buna göre ne demesi gerekiyor? Mesela örnek, senin favori oyunun ne demesi gerekiyor. Senin favori oyunun ne? Kulaktan kulağa. Mantıklı değil mi? O zaman hemen bakalım şıklarımıza. A. Do you have any hobbies? Efendim. Nasıl açıklayayım bilmiyorum ama İngilizce'de böyle bir cümle kullanamayız. Böyle bir cümle kullanamayız. Yani A şıkkını doğrudan eleyelim. Eledik. B. Do you like Chinese Whispers? Sen Chinese Whispers oynamayı, kulaktan kulağa oynamayı sever misin? Gülay da kulaktan kulağa.
Yani böyle olmaz ki. I like Chinese Whispers. Ben kulaktan kulağa oynamayı severim demesi lazım. Öyle deseydi Gülay B şıkkımız doğru cevap olacaktı. Ama öyle demediğine göre B'yi de eledik. C şıkkına geçelim. What is your favorite game? Senin favori oyunun ne? Mantıklı. O zaman doğru cevap C. Senin favori oyunun ne? Kulaktan kulağa. Mantıklı gelmiyor mu size de? Evet, mantıklı. Soruda boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi işaretleyiniz demiş. Can her sister, onun ablası satranç. Bir şey demiş. Ortada bir kelime var. Satranç. Bunun için tabii ki de play demesi lazım. Play chess. Onun ablası satranç oynamayı sever mi demesi lazım. Doğru cevap C arkadaşlar. Hemen dördüncü soruya geçelim. Sonra da boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi işaretleyiniz demiş. Do you like? Sen sever misin? Arada bir kelime var. Blind man's buff. Körebe. Ne demesi lazım? Tabii ki de playing demesi lazım. Burada doğru cevap B arkadaşlar. Do you like playing blind man's buff? Sen sever misin körebe oynamayı? Bu doğru bir soru kalıbı olur. Hemen 5. soruya geçelim. 5. ve son soru. Soruda boş bırakılan yere uygun gelen kelimeyi işaretleyiniz demiş. When do you? Sen ne zaman camp? Sen ne zaman kampa gideceksin demeli arkadaşlar. Bu yüzden go demeli. Go git. Gitmek. When do you go camping? Sen ne zaman kampa gideceksin? Doğru şıkkımız C go olacak. Arkadaşlar hemen sonuçlara bakalım. Sonuçları görelim. Ve hepsi doğru. Bravo bize. Bravo. Hepsini doğru yaptık. Arkadaşlar bugün de videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.